Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Kumru kuş birazcık kusmuş. Ki kızım. Oh, kustun mu kızım? Ha? Biliyorsunuz annemdeyiz. Kumruyu böyle tummy time pozisyonunda yatırdık. Şöyle önüne de Aslan'ın buradaki oyuncaklarını koyduk. Renkler şu anda ilgisini çekmeye başladı yavaş yavaş. Bir de kendini öne doğru atıyor. Hani böyle ne? Çok mu mutlu oldun? Böyle zaten bir şeyleri tutmak istiyor artık. Ay kızım büyüyor valla. Kız Kumru. Kumru kuş. Tatlım. Sen anneanne de misin? Evet. Ha? Bak oyuncaklara gitmek istiyor. Ay seni yerim yerim yerim. Maşallah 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 subhanallah. Kusuyor ya baba o yüzden. Bak. Dur seni alayım ben. Evet, Kumru'yu anneme bıraktım. Şu an annem onunla ilgileniyor. Ben de hemen böyle bilgisayarın başına geçtim ki çalışmam lazım birazcık. Kumru'nun bana ihtiyacı yokken şu an onun her şeyini tamamlamışken şöyle bir saat kadar kesintisiz çalışayım. Çünkü ara ara çalışıyorum zaten. Şimdi de hemen işimin başına geçmek istiyorum. Annem de Türk kahvemizi yaptı getirdi. Şöyle bu fincanları tercih etmiş. Bu fincanı da kuzenim anneme hediye olarak almıştı. Bunun da annemde öyle bir anısı var değerli annem için. Bunlar da servis etmek istemiş. Ben de hemen işbaşı yapmak istiyorum ki Kumru annemde duruyorken bu fırsatı değerlendireyim. Günaydın arkadaşlar. Kızım günaydın de bakayım.
Günaydın.
Günaydın de anneciğim.
Günaydın.
Ay senin bakışını yerim ben maşallah sana. Barış da geldi. Bizi aldı. Biz şimdi Kumru'ya bebek arabası bakmaya gidiyoruz. Kumruşumun bir bebek arabası eksik kalmış. Değil mi Kumruşum? Aslında araba var diye ve biz de çok fazla yerlere gitmiyoruz diye. Barış demişti ki hani ben kendim taşırım Kumru'yu. Ama gördük ki Kumru ağırlaştıkça bize lazım oluyormuş.
Ama biz de biraz AVM'ye doğru sıklaştırdık gibi.
Nasıl sıklaştırdık? Çok da gitmiyoruz ki.
Yani hafta sonu olunca böyle gidelim diyoruz sanki.
Evet yani ama bir de Kumru'yu da hani şöyle günlük bir saat falan hava alsın diyorum güneşli havalarda. Bir sahile gidelim, bir dışarıya çıkalım herhangi bir yere. Yani Kumru'yu da o kadar taşımak kolay değil gerçekten.
O yüzden şöyle şimdi bir bebek arabası bakmaya gidiyoruz. Barış uygun fiyatlı güzel bebek arabası çeşitleri olan bir yer bulmuş. Oraya doğru geldi, bizi aldı, birlikte bakalım dedi. Biz de yola çıktık. Bakalım inşallah kazasız belasız gidip bir bakalım. Beğenirsek de alıp geleceğiz zaten. Kumruşko ile babası oynarken biz de hemen kahvaltı sofrasını hazırlayalım dedik.
Ne oldu?
Şöyle şunları getirdim.
Dönüyor mu?
Bunları da böyle.
Dönüyor mu?
Şimdi patates falan da kızartıyoruz. Bu arada Kumruşko'nun bebek arabasını aldım. Hemen onu size göstereyim. Annemin kapısına şöyle asansörün yanına koyduk. Şunu beğendim ben. Bunu aldık böyle. Kabin model diyorlar. Şöyle uzaktan da göstereyim. Böyle.
He. Başka? Başka? He. He. Gerçekten mi? He? Başka başka?
Kahvaltı soframız da böyle bu şekilde arkadaşlar. Bugün böyle ailece. Barış zaten bugün gidecek yine, değil mi?
Evet gideceğim. İşlerim var benim.
Evet. Barış yine gidecek. Ben bir hafta daha annemde kalmayı düşünüyorum. Öyle bugün de birlikte kahvaltı yapalım dedik işte. Bugün de kabak tatlısı yapıyoruz annemle. Böyle kabakları işte yıkadık, doğradık, temizledik. Gerçi babam temizledi yani. Kabaklar biliyorsunuz çok sert olduğu için. Annem birkaç saat sadece şeker döküp bekletti. Şimdi de kaynatıyoruz. Size şeyi de göstermek istiyorum. Kabak almışken, kabak tatlısı yapıyorken o içindeki çekirdekleri de ziyan etmeyelim dedik. Şöyle kabak çekirdeklerini yıkadık. O gerekli yani nasıl söyleyeyim, olabildiğince o kabaklarından temizlemeye çalıştık. Ve en son şu kadar temizleyebildik. Bunları birazdan böyle tuzlayıp fırına atacağız. Bu kuruyacak fırında ve normal zaten dışarıdan aldığımız kabak çekirdeğine dönüşecek. Bunu da öyle değerlendirmek istedik. Çekirdeğini de atmamış olduk. Evet, kabaklarımız pişti. Yalnız var ya, lokum gibi oldu. Hatta size göstermek için ben şuraya şöyle aldım. Üstüne birazcık ceviz de dökeyim. Birazcık ceviz alayım şuradan.
Şöyle göstereyim. Hatta ezeyim şöyle ya görün. Ay ne kadar böyle yumuş yumuş oldu vallahi, dağılıyor. Gerçekten çok güzel oldu. Şu anda tam mevsimiyken bence alıp alıp deneyip yapın. Çok güzel bir tatlı. Evet arkadaşlar, biz eve doğru geldik. Annemlerle, teyzemlerle birlikte bir akrabamıza başsağlığına gittik. Orada çok görüntü öğrenmek istemedikleri için sadece bize hazırladıkları şeyleri size gösterdim. Şimdi de eve geldik. Bu vlogumuzu da burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.